Merhaba dostlar, bugün Beşiktaş'ta dersim vardı. Üsküdar'a döndüm. Mayola kafede bir çay içip dinleniyorum. Sizlere bir haberim var. Bundan sonra daha sık gramer videolarımı göreceksiniz. Ee, son birkaç yıldır bayağı bir sınıfa gramer dersi verdim. Eksikleri gördüm. İnsanların yaptığı hataları gördüm. En önemlisi de gramere bakış açıları. Ee, ya her şey olarak görüyorlar ya da ihmal ediyorlar. Grammar is like a skeleton. Gramer iskelet gibidir. It is not everything in the body. Vücuttaki her şey değildir. But very essential, değil mi? Çok temeldir. Dolayısıyla bu, bak bu bakış tarzıyla ne yapacağız? Gramer konularını ele alacağız. Sizler de sık sık gramer videolarımla karşılaşacaksınız. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.